Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün 6 Kasım 2025 günlerden Perşembe. Evet, yeni bir yayınla yine sizlerleyiz. Evet, bugün evimizde sitemizin bahçesinden, arka balkondan çekimimize başladık. Evet arkadaşlar, bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza selam ve saygılar diyerekten yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, hava sert, artık kış kendini yavaş yavaş hissettiriyor. Bakın havanın durumu da havada böyle bu şekilde arkadaşlar. Evet, Samsun'da durum böyle. Birazdan dışarı çıkacağız. Bir şey alıp geleceğiz eve arkadaşlar. Şöyle etrafta çekeyim. Biraz üşüdüm. Havada dediğim gibi çok sert. Sitemizin arka tarafı başlar, arka bahçesi. Şöyle size güzellikleri çekeyim dedim. Şimdi aşağı inelim. Kaldığımız yerden devam edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle size de buraları göstereyim. Evet, dediğim gibi sesimizin ulaştığı her yere <coughs> bizden selam ve saygı olsun diyerekten yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, hava dediğim gibi çok sert ve soğuk. Yapacak da bir şey yok. Şimdi bir ara verelim, aşağı inelim. İhtiyaçlarımızı alıp gelelim. Bakalım ne olacak ne olmayacak birlikte görelim diyorum. Hadi şimdilik bir ara verelim. Evet arkadaşlar, arabamızın yanına geldik. Şimdi lastiklerimizin bir havası kontrol edelim. Yani havalarda bir ayarsızlık var. Bunu da söyleyelim. Şöyle arabamızın yanına geldik. Evet, daha önce akıtmıştık o yağlar. Onu biliyorsunuz. Şimdi lastiklerimizin havasını bir kontrol edelim. Havasını ayarlayalım. Yolumuza devam edelim diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, arabamızın yanındayız. Şöyle arabamızın içine geçelim. Bakalım durum nedir, ne değildir. Birlikte karar verelim arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Aç, arabamızın yanına geldik. Şöyle. Evet, bir ara vereceğiz de.
Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Selamun aleyküm. Sevgili canlar. Evet, evden çıkıyoruz. Arabamızın lastiklerini bir havasını ayarlatalım önce. Sonra ekmeğimizi alıp eve gelelim. Bakalım bugün ne olacak ne olmayacak. Hep birlikte görelim. Evet, kapı çalışıyor. Kendi kapı gidiyor. Görüyorsunuz. Kemerimizi takalım arkadaşlar. Her ihtimal arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi aşağı buradan böyle gidelim. Lastiğimize hava vuralım önce. Yukarı mı gidelim aşağı mı gidelim ben de bilmiyorum da aşağı gidelim hadi, değişiklik olsun. Yo, çoktan beri de yukarı gitmedik ama yukarı gidelim ya. Önce lastiğimize hava vuralım. Sonra yo, aşağı gidelim ya, boş ver. Aşağı gidelim. Yukarı sıkıntılı biraz. Arkadaşlar lastiğimize hava vurup gelelim. Sonra yolumuza devam edelim diye söylüyorum. Arkadaşlar bugün 6 Kasım 2025 günlerden Perşembe. Evet, yayına başladık. Evet arkadaşlar, yine söylüyorum. Aramıza yeni katılanlar oluyor. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Sizleri de canı gönülden çok seviyorum. Bunu da söylüyorum. Destekleriniz bizim için değerlidir arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince size bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Sizlerle bir şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar sitemizin etrafından çekim almıyorum fazla. Millet yani ister istemez huylanıyor, kendine göre haklılar tabi. Yani ben aslında kötü bir şey yapmıyorum ama onlar da kendilerine göre haklılar. Bence haklılar. Bunu da söylüyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle gidelim ağır ağır. Arabamızın lastiğini havasını vuralım. Ayarını düzeltelim. Şuradan gidelim arkadaşlar. Değişiklik olsun. Hep aynı yerden bizi götürüyorsun diyorsun yine de arkadaşlar. Değişiklik olsun. Bazen değişiklik iyidir arkadaşlar. Değişikliği yapmak gerekiyor bazen arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Elimizden geldiğince sizlere bir de değişik değişik çekeyim ki sonra arkamdan abi hep aynı yerleri gösteriyorsun demeyesiniz. Bunu da üzerine basıp basıp söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimizin Dilimizin kıymetini bilelim. Allah, Cenab-ı Allah bu günleri bize bir daha verir mi, vermez mi? Bir daha bu günleri yaşar mıyız, yaşamayız mıyız? Onu bilemeyiz. Bildiğimiz bir tek şey var arkadaşlar. Sizlerle birlikte yolumuza devam ediyoruz. Bunu da söylüyoruz. Evet arkadaşlar, şuradan çıkışımızı yapalım soldan. Arkadaşlar buradan herhalde doğalgaz geçmiş. Orayı kazmışlar. Demek ki bu arada doğalgaz hattı yokmuş. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sabah erken kalktım. Her taraf, herkes de üzerinde bir mamurluk var. Bunu da söylüyorum. Herkesin üzerinde bir mamurluk var. Bunu da görüyoruz. Arkadaşlar şimdi hani bir laf var diyorlar ya bazen, evli evine, köylü köyüne. Şimdi oradaki gençleri gördüm. Aklıma kendi gençliğim geldi. O zaman daha yeni evlenmiştim. Hani diyorlar ya bazı cicim ayları. İşte öyle zamanları biz de yaşadık arkadaşlar. Şimdi bak çocuk simit almış gidiyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten her mevsimin güzelliği farklı. Her yaşın güzelliği farklı. Bizim gençliğimiz çabuk, çabuk geldi, çabuk geçti. Bir şey anlayamadık. Siz de anlayamazsınız. Benim size tavsiyem, nacizane fikrim, her günün, her anın kıymetini bilin. Sanmayın ki bu gençlik bizde böyle kalacak. Biz de bu hayatı böyle yaşayacağız. Yani hiç bitmeyecek sandığınız günler, yıllar çabuk gelip geçiyor arkadaşlar. Ben bunu kendi hayatımda öğrendim. Bugün benim çocuğum 28-29 yaşındaysa, oğlum yani diyorum. Demek ki ben yaşamamışım. Öyle düşünüyorum. Böyle bakıyorum bazen maziye, geçmişe. Şimdi insanlara eskiden çok nüfuslu aileler vardı. Çok çocuklu ve övünürlerdi. Çok çocuk, çok servet demektir derlerdi yani eskiden. Yani nüfusun ne kadar kalabalık olsa itibarın o kadar fazlaydı. Şanı şöhretin o kadar fazlaydı eskiden, öyle derler arkadaşlar. Şimdi millet çocuk yapmakta da korkar oldu arkadaşlar. Şöyle bakıyorsun, her şey boş. Şimdi bu zamanda 3 çocuk yapsan, 5 çocuk yapsan, 10 çocuk yapsan nasıl bakacaksın? Şimdi bugün ülkenin doğu illerinde de artık öyle çok çocuk yapan yok arkadaşlar. Bunu ben artık farkındayım yani. Eski düzenler kayboldu. Eski insanlar kayboldu. Yani zaman kavramı çok farklı bir şey. Zaman çok çabuk, hızlı işliyor. İnsanlar da bilmiyorum bunun farkındalar mı, değiller mi?
Ben şahsen farkındayım. Hani o yüzden bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Bazen bilmiyorum, derin duygular mı diyorlar buna, ne diyorlarsa. Yani çok farklı. Şimdi adamlarla yani diyalog kurmak da, insanlarla diyalog kurmak da zor arkadaşlar. Çünkü çok farklı şeyler oluyor. Çünkü sen A diyorsun, benim A'yı B diyor. Ama A o A, A yani. Yani bunun A olduğunu cümle alem biliyor ama adam kafası yok. NATO kafa. Mermer kafa. A'ya B diyor. Kardeşim A bu A. Ve buna B diyen cahil çok. Ülkemizde de bu sistem olduğu müddetçe kime derdini anlatacaksın? Bilemiyorum arkadaşlar, bilemiyorum. Arkadaşlar buraya geldik. Biliyorsunuz bu eski İstanbul yolu. Şurada lastiğe hava vuracağız. Yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar bu benzinlikte eskiden mola verilen bir yerdi. Burada menemenci de var içeride. Izgara, kuzu ızgara falan yazıyor mesela. Burada A101, M101 hepsi var yani. Bu yolda arkadaşlar neler geldi, neler geçti. Şurada lastiğimize hava vurup çıkalım arkadaşlar. Şuraya geldik. Lastiğimize hava vurup çıkalım. 51 liraydı, 57 lira vay anasını mazot. Of anam of. Arkadaşlar bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, lastiklerimizin havası ayarladık. Ön sağ lastiğim 19'a inmişti yani, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Burada neler oldu? Köyde dedik ya, kaza geçirdik. Arabanın şaftı kaydı. Aşağı buradan dönüş yasak. Buradan beri çıkalım. Yolumuza devam edelim. Bakalım bu yol bizi nereye götürüyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan böyle gidelim. İleriden dönüşümüzü yaparız. Allah izin verirse. Oo, çok güzel yazmış ya. Helal olsun çocuğa. Kemal Atatürk yazısını koymuş, logosunu çok güzel koymuş. Helal olsun çocuğa. Ve gurur duyuyorum arkadaşlar. Böyle duyarlı kaptanlarımıza. Bize selam olsun. Kemal Atatürk yazısını koymuş otura. O delikanlı çocuğa. Onu da seviyoruz. Allah işine gücünü rast getirsin. Dualarımız da onunla olsun. Evet, camiler de güzel yapmışlar buralar arkadaşlar. Arkadaşlar burası kışlanın alt tarafı. Şimdi alttan geldik, yukarıdan gidiyoruz. Aslında buradan bir de yol var ama tabii biz girmiyoruz. Yani alışkanlık var ya. Hani diyorlar ya bazen alışkanlık yarı tabiattır diye. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Oo, yanam oy. İnşaata malzeme getiriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Kolay değil, kolay değil. Hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Hiçbir şey kolay değil. Şu araçlarla buralara geliyorlar. Artık çok basitmiş ya buradan böyle. Evet, geldik. Yine bizim yola çıktık. <coughs> Arkadaşlar gerçekten basitmiş yani. Buradan böyle gelebilirdik. Şimdi gidelim. Eksiklerimizi alıp eve gelelim. Sonra da yayınımızı devam ettirelim. Arkadaşlar evet, kaç dakika oldu? İyi, bugün yayınımız güzel olacak. Umut ediyorum. Alttan gidelim ya. Bugün değişik olsun şöyle. Arkadaşlar evet, gerçekten zor günler geçiriyoruz. Ve birbirinden sıkıntılı günlerleyiz. Yarınımız nasıl olacak onu bilemiyoruz. Yaşadığımız anın kıymetini bilelim her zaman diyorum. Yine de söylüyorum. Kar zarar ortaktır arkadaşlar. Bunu bilin yani. Üzüntü, keder, sevinç, mutluluk da ortaktır. Üzüntü gelir. Keder gelir. Canını yakar. Ama mutluluk da gelir. Seni üzüntülerini alır götürür. O yüzden her zaman sabırlı olmak lazım. Sabretmek lazım. Sabredersek Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım bizleri darda koymaz diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Dünya işi böyledir arkadaşlar. Kim öle kim kala. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Şöyle. Kendini bilmezlerle uğraşmaktansa kendi kendi kendini kurtarma lazım. Şimdi oradaki tamirci çekiyordu başlar. O tamirciden de yani iyi bir insan değil yani. İyi bir kardeşim de değil. Onu da yaşayarak gördüm. Yani burada dört dörtlük insan ararsan insansız kalırsın. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Her insan kendi yaptığıyla, yapacağıyla ölçülür. Bu dünyanın düzeni böyle. Eskiden insanlar hatırla, gönülle iş gördürürmüş. Yani biri bir şey istediği zaman da selam gönderirmiş. Adam bir selamla istediğini elde edermiş. Şimdi bırak selamı, param, pulun, hiçbir şeyin önemi yok. İnan yok. Paran da olsa iş yaptıramıyorsun.
Bilemiyorum, bilemiyorum. Zaman mı değişti, insanlar mı değişti? Eskiden insanlar hatırla gönülle dedik mi iş yaptırmış. Şimdi biz parayla iş yapamıyoruz, yaptıramıyoruz. Yani bu mu şimdi dünya düzeni? Yeni dünya düzeni. Ben rahmetli babamız zamanında biliyorum. Şimdi köyde birisinin evi yandı. Arkadaşlar evi yandı. Bütün aile, eş, dost, çevre el birliğiyle yardım etti. O ev yanan kişiye ev yaptı arkadaşlar. Bunlar da kısa bir zamanda oldu yani. Yani kısa bir zamanda yapıldı. Tabi o zaman köyde evler ahşaptı arkadaşlar. Ahşap ev yapıldı. Ben isimle vermiyorum. Ha, bunları ben yaşayarak da gördüm yani. Herkes el birliği yaptı. Yani canı yanıncaya kadar herkes yardım etti yani. Canı yanınca değil mi kardeşler? Yani öyle ben bunu aşağı atayım, adam evi yanmış, ben bunu 50 lira 100 lira vereyim de yetiştirmek gelsin diye arkadaşlar. Herkes taşın altına elini koydu. O vatandaşın evini yaptı. Ve ben bunu da şahidim yani. O dediğim yıllar benim çocukluk yıllarım, 70'li yıllar arkadaşlar. Yani bu olayı da yaşadım ve gördüm yani. Şimdi birinin evi yanıyor. Adam halay çekiyor. Niye? Yanında düğün var. Ya burası Türkiye arkadaşlar. Bunu da söyleyelim yani. Burada her şey olur. Yaşarsın, görürsün ama sesin çıkmaz. Yani böyle şöyle yanaşalım. Şöyle yanaşalım. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Arkadaşlar biraz beklettim. Öndeki abi araba, Banfit arabası geldi. Efendime söyleyeyim, girdi oraya. Bizi Allah bullak etti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ekmeğimizi ne aldık? Şöyle gidelim ileriye doğru, markete doğru. Oraya da gidelim. Şöyle çıkalım. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar şimdi ekmek aldık. Kapya biber arkadaşlar ucuz buldum, aldım. Normalde kapya biber sıra 110 lira. Ben eski usul buldum, 35 lira kilosu. Biraz aldım. Çünkü kapya biber çok yürüyor. 3 tane tavuk paket aldım. Efendim 3 tane domates aldım. Ben hemen yaparım hesabı. Neyse arkadaşlar.
<coughs> 4 tane ekmek aldım. Şimdi gidelim oradan da şey alalım. Bugün değişiklik yaptık arkadaşlar. Bugün değişiklik yaptık. Bugün programımızı allak bullak ettik ama inşallah iyi bir şeyler olur diye düşünüyoruz. Arkadaşlar. Yani dünya telaşesi bitmiyor. İnsanoğlu yaşadığı müddetçe Allah her şeyi gösteriyor. Ama anlayana, anlamayana bir şey yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi meyve suyu falan içiyorlar çocuklar. Kayısı alacağım bir tane yine. Çocukları mağdur etmeyeyim. Onları mutlu edeyim diye düşünüyorum. Hamsi 50 liraydı, bugün 80 lira. Şurada gidelim aşağı ağır ağır. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır eve doğru. Eksiğimizi, gediğimizi alıyoruz. Şöyle eve doğru gidelim. Arkadaşlar çoluk çocuk hepsi bizim canlarımız. Şuraya bir yere yanaşsak, oradan bir tane de çoktan bir şey almazsak. Şuraya yanaşalım ya. Çoktan bir meyve suyu alalım. Şuraya duralım arkadaşlar, hemen geleceğiz. Bir meyve suyu alıp gelelim. Sonra eve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Buradan da meyve suyu aldık. Şimdi durmadan yola devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru gidelim. Ekmeğimizi neyini aldık. Şimdi çayımızı ateşe koyalım. Çay suyumuzu. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltı yapalım. Çocuklar ne yerler ne içerler bunu bilemiyoruz. Kafalarında da 1500. Onlar da şimdi haklılar kendilerine göre. Arkadaşlar gidiyoruz eve doğru. Arkadaşlar geçen gün bir helva aldım. Helvayı da dün akşam bitirdik. Yani 3 günde helva bizi iyi yaptı. Güzel de bir helva yedik. Allah razı olsun. Yani öyle bir helva da yenecek bir helvaymış. Bu arada hep birlikte tanık olduk. Şimdi arkadaşlar eve doğru gidelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar helva melva almak isterdim de. Evet şimdi dün 50 liraydı, bugün 70 lira hamsi. Orada 80 lira, burada 70 lira. Evet arkadaşlar görüyorsunuz hamsiyi de.
Ah, arkadaşlar eve doğru gidiyoruz. Eksiğimiz gediğimizde hallettik sayılır. Ancak kaç dakika oldu? 18 dakika oldu. 20 dakikalık bir yayın yaptık bugün yayınımız. Bilemiyorum. Belki böyle kapatırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz diyelim size. Bir başka yayında görüşmek umuduyla diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Bize destek olmanızı her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Destekleriniz için de teşekkür ediyoruz. Aramıza yeni katılana da hoş geldiniz diyoruz. Arkadaşlar sesimizin ulaştığı her yere bizden selam olsun. Evet, bugün 6 Kasım 2025 günlerden Perşembe. İyi bir hafta olsun dilerim her zaman da. Veda ederken askerlerimize, polislerimize, güvenlik güçlerimize Rabbim hayırlı görevler nasip etsin. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Onları canı gönülden çok seviyoruz. Evet, şimdi buradan gideceğiz arkadaşlar. Arabanın gelişine bak. Yani şimdi nasıl geçeyim ben buradan? Buyur buradan yak. Buyur buradan yak. Aşağı, buradan aşağı eve gidelim. Buradan aşağı eve gidelim. Evet arkadaşlar. Kaptanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Onlara da hayırlı görevler diliyoruz. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Dualarımız onlarla olsun diyoruz. Onlar da canı gönülden çok seviyoruz. Başka ne diyelim arkadaşlar? Yani kısacası hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Beğeni yapın, yorum yapın, abone olmayı unutmayın diyoruz. Allah'a ısmarladık. Bay bay. İyi la.